Bir haber kanalından herkese merhaba. Romanya, Norveç'ten almaya karar verdiği otuz iki adet F on altı savaş uçağı sonrası, Portekiz'den de on yedi adet ikinci el F on altı almaya hazırlanıyor. Digi yirmi dördünün aktardığı bilgiye göre, Romanya Savunma Bakanı Vasile Dyncu, elli iki F otuz beşi hizmete alan Norveç Kraliyet Hava Kuvvetleri'nden, otuz iki adet ikinci F on altı almak için, Romanya Parlamentosu'na bir mektup göndererek resmi onay istedi. Tamamı kırk yılı aşkın operasyonel ömre sahip olan F on altıların, yüz milyon eurosu lojistik destek ve gerekli modernizasyon için İngiltere'de Lockheed Martin şirketine verilecek. Romanya F on altıları, dört yüz elli dört milyon euroya Romanya'ya satın alacak. Bakan, Romanya'nın Belçika, Danimarka, Hollanda, Portekiz ve Yunanistan'da dahil olmak üzere birçok NATO müttefikinden ikinci el F on altı satın almayı değerlendirdiğini ve F on altıların on yıl hizmet ömrü olduğunu söyledi. Sadece on yıl hizmet ömrü biçilen uçaklara talep, kamuoyunda şaşkınlıkla karşılandı. Norveç'ten gelen ikinci el F on altılar, İsrail Elbit ve Rumen Aerostar tarafından aviyonik olarak modernize edilen ve şu an Romanya'da hizmetteki MiG yirmi bir Lancer'ların emekliye ayrılmasının önünü açacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.